Ben burada silginle uğraşıyorum.
Erva. Merhaba de Erva, merhaba. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Benim kızım biraz kendini topladı.
Ya merhaba arkadaşlar demedim.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kübra da ders çalış, okumaya çalışıyoruz inşallah.
Ama nasıl okudum?
Annesi de ona eşlik edecek.
Nasıl okudum anne ama?
Bu yaştan sonra ben de inşallah mezun olacağım. Az kaldı.
Kaç sene kaldı?
Bunlar da notlarımız.
Notlar mı?
İnşallah bu dönem İmam Hatip mezun olacağım.
Notlar.
Tabii ki Arapçadan kalmazsam. Senin yüzünden bu sene çalışamadım.
Bir güldürme anne.
Erva. Erva bu kız, annesi bu kızlar yüzünden çalışamadı. Bir Kübra, bir Erva derken, değil mi?
Hadi, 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 hadi.
Hadi oku bakalım gör.
Saniyemiz var hadi.
Gör hadi. Hadi bakalım. Okusana hadi. Baş, bak başla.
Neredeydin? Unuttum. Kaldı bir yerdeydin ha.
Tamam baştan al. Zaten baştan aldım. Baştan al.
Hayır buradaydın.
Tamam oku bakalım. Hecele hecele bakalım.
Ak.
Abla ne yapıyor kızım? Abla ne yapıyor kızım?
K. K.
Abla ne yapıyor kızım?
K.
Ders mi çalışıyor anneciğim? Evet.
K.
Oy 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 oy.
Rak. Ra. Ra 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 ra. Ra. Ra.
K. Evet.
Kara.
Evet, aferin. Aferin.
Kara.
Evet, devam et.
Okudun bunu burada.
Tamam, devam et.
Kara.
Kuzum, benim kızımın acı keyfi geldi. Annesi de çok mutlu oldu, değil mi?
D. B.
Evet.
D.
Evet, hadi bakalım.
Ni.
Evet.
Deni.
Aferin. Neymiş?
K.
Evet. <laughs> Sen niye gülüyorsun yavrum benim? Sen niye gülüyorsun? Ay, Erva'nın önüne düştü.
Ra. Ra.
K.
Ka.
Ra.
Ra.
Evet.
Kara.
Abla ne diyor kızım? Abla ne diyor? Erva. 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 Sen de okuyacak mı kızım böyle büyüyünce? Sen de okula gidecek misin anneciğim? İnşallah görürüm ben o günleri.
D.
Evet. Anne daha bitiremedim mi ya? Toparlayamadım mı?
Kara.
Karalde.
D. Deniz senin çok sevdiğin bir şey.
Deniz.
Evet. <laughs> Ağzın kulaklarına varıyor. Değil mi? Deniz.
Deniz, deniz.
Evet. İyi tatil yaptın bu sene değil mi?
Burada da deniz dedim.
Evet. Hadi devam et bakalım.
Kaya dedim, sonra deniz dedim.
Karadeniz. Karadeniz nerede? Bizim bölgemizde. Biz Karadenizliyiz.
Şaşırdım. <laughs> Neden biz Ankaralıyız o zaman?
<laughs> Nasıl şaşırdın? Ankara'da oturuyoruz canım. Karadenizliyiz aslan. Bartınlıyız.
Anne neden oraya gitmiyorum? Ben hiç görmedim ki.
Kızım köye gidiyoruz ya işte orası.
Köyde kalalım işte. Köyde hiç ben ev görmedim. Kendisi.
Köyde e, köyde hiç ev görmedin. Nerede <laughs> duruyorsun sen? <laughs>
Anneannem.
E, tamam yukarıda gidiyor. Hmm. Köyde hiç ev görmedin. Şeyde ne? Tavuk kümesinde falan mı kalıyorsun? <laughs>
<laughs>
Yani Kübra sen ne derler ki tavuk kümesinde falan kalıyor herhalde Kübra. <laughs> Kübra köyü çok seviyor. Evet.
Ama denizi de seviyorum.
Deniz de seviyor. Deniz'e de inşallah Sinop tarafına gideceğiz yine bu sene. İnşallah dayılarımızın yanına. Bu sene güzel tatil yaptık değil mi?
Ben ev istiyorum orada.
Tamam. Hadi oku bakalım. Hemen bıraktık.
Ben.
Erva, sen de tavukları falan seviyordun değil mi? Biz de kızımızla tavuklar gittik. Aslında o videomuz da vardı bizim. Nerede ki acaba? Erva.
Hani ne zaman gittiniz?
Köye gidelim mi? Bir kere gitmişti çektim ya. Erva, köye gidelim mi anneciğim? Anneanne gidelim mi kızım?
Anne orada çok inek, e, e, kuzu mesela, e, tavuk.
Kuzu yok canım pek. Ama inekler var tabii ki.
Ben kuzu gördüm. Beş tane,
Var da bizim yok. Anneannenlerde falan yok.
beş tane kuzu gördüm o.
Evet, kuzular.
Ben anne inek, e, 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 ay, kuzenimle ben inek e, e, kovlamaya gidiyorduk.
Ha, inekleri şeye geçirmeye gitti.
Ama anne bir keresinde ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptın?
Aa, e, yengemi falan bıraktık, tamam mı?
Düzgün otur. Hı hı.
Yengemi bıraktık. Biz gidiyoruz onunla. İnekleri götürüyoruz. Aşağı kadar deldik inekleri götürürken.
Beceremediniz mi?
Anneannem götür.
Ya duydum, biz küçükken sürekli inekleri getiriyorduk, getiriyorduk, gidiyorduk.
Ben e, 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 inekleri kendi başımıza götürdük. Onlar da arkada biz götürüyoruz. Ha, şeye kadar deldik.
Yolumuzu şaşır, şaşırıyormuşuz. Sonra koyunlar gördük.
Erva da seni nasıl dinliyor?
Tamam, şaşırmamışık.
Can kulağıyla dinliyor seni. Ablam ne diyor ki diyor.
Şaşırmamışık. Bu zaman vardı vardı.
Erva nereye gitmiş abla? Tabii ki vardı da ama Erva senden gidemiyordu ki.
Evet, gidemiyordu, ondan bilmiyor. Ben dışarı çıktım hemen botlarım ha, köy şeylerim vardı ya.
Hı hı. Köye kaplarım mı?
Onları ha?
Köye kaplarım mı?
Evet, ona giydik. Sonra koşa koşa gittik inekleri <laughs> almaya. İnekleri aldık. Sonra ikinci gün oldu. İkinci günde inekleri götürdük. Yere. Ama aslında büyük vardı da ben büyükten kaçtık biz. <laughs> Hızlı hızlı inekleri götürüyoruz ara.
Erva, abla ne yapmış kızım?
Sonra götürüyorsun.
Ha?
Ben her dışarı çıktığımda beralar varken anne. Anne kuzenim varken.
Hı hı.
Evet, evet, tek yaptık. Dışarı, kuzenle dışarı çıkınca ha, anneannem bizi çağırdı.
Erva'nın çukçukunu getirsene orada. Çukçuk nerede Erva?
Ne vereyim? Küçük mü?
Ha, o tarafa gidiyor hep ya. Bu tarafa baktıralım biraz. Bak. Aa, kim geldi? Merhaba Eyva. Merhaba. Eyva. Niye böyle olmuş çukçuk? Merhaba.
Zaten öyle de.
Merhaba, merhaba.
Eh!
Aşkım şöyle dur. Dur aşkım.
Anne ben bunu ne yapacağım?
Hadi hadi oku ya. Bütün dersi sabote ettin. Hadi. Senin yüzünden ben de çalışamıyorum. Hadi çabuk ol.
Bana kart ver.
Erva. Erva. Erva.
Anne neden?
Erva.
Anne. Daha burası bitmeden önce. Düşürdüm.
Şşt.
Korktum. Korktum.
Erva. Çık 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 çık. Kızım ne yapıyorsun kızım? Yeme.
Yiyorum.
Tamam. Haydi hadi el sallayın hadi derse. Haydi. Haydi.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Benim kızım YouTube izleye izleye YouTube'cu oldu artık.
Evet.
Hadi Erva. Bay bay. En çok çocuklar izliyor. Aslında çocuk kanalı açmak lazım. Çok mantıklı. Hadi.